Herkese tekrardan selamlar. Bugün patlıcan tarlasındayız. Çeşidimizin ismi Katana. Daha önceki videolarda da bitkinin gelişim aşamalarını size çekmiştik. Bugün 21 Ağustos 2024 yılı. Katana'yı tekrar kontrole geldik. Şu anda hala kendini bozmadı. Kebaplık dediğimiz patlıcan bile şu andaki renk koyuluğu çok iyi. Uzunluğuna bakabiliyor musunuz? Normalde hasat edilmesi gereken patlıcan bu. Durum güzel. Yanımda BTD Tohum firma sahibi Bülent Bey ile beraber geldik. Evet Bülent abi, hoş geldin.
Merhabalar, kolay gelsin.
Nasılsın abi, iyisin?
Vallahi iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Katanaları kontrole geldik.
Evet.
Çok sıcak bir hava. Sıcak bir yaz dönemi yaşadık. Bu sıcaklıkta korktuğumuz bir yıldı. Patlıcan da özellikle çok etkili oluyor. Meyve kalitesini bozan bir sıcaklıkla karşı karşıyayız. Patlıcanda morarma, yeşil kalma, olgunlaşma yapmama durumu var. Katanayı gözlemledik bu sıcaklıkta. Ve gördüğümüz gibi de meyve kalitesi ve bu sıcaklara rağmen bozmayan gayet güzel renk almış ve kademesini yapmış. Çiçeklenme devam etmiş. Güçlü bitki yapısıyla meyvesini korumuş. Şuraya bakın mesela alt taraflara. Evet, yani bunlar gayet güzel meyveler.
Kademeli mal geliyor abi.
Kademeli mal geliyor. Çiçeklenme devam ediyor.
Evet.
Ve üreticilerimiz bu yıl daha geniş alanlarda katanayı gördüler. Bu sıcak havada bu verimi, bu kaliteyi de görünce tabii ki beğenilerini de söylüyorlar bize. Güzel bir çeşit. Umuyoruz ki bundan sonra uzun yıllar bu bölgede tercih edilen çeşitlerden bir tanesi, başında gelecek olan bir çeşittir katana. Gerçekten yapısı, bitki yapısı, çiçek yapısı, verimi, renk kalitesi, gördüğümüz gibi bitki gücü. Şöyle baktığımızda evet.
Evet, yaprakların arasından meyveler gözükmüyor. Yaprakları açtığım zaman
Aynen. Ve kaçıncı hasat burası? Bayağı bir toplanmış bir tarla.
tabii çok oldu.
İçinde biz kayboluyor.
Adam boyuna geldi şu anda bitkimiz.
Değil mi?
Ve abi işin şey tarafı hızlı büyüyor ama boğum arasını da açmadan büyüyor abi.
Evet, boğum arasını açmıyor. Kademeye gerçekleşiyor. Bu da direkt verim demektir zaten bizim için.
Kademesi de var, evet.
Ve önemli olan işte hem verim hem kaliteyi bir arada tutturmak çok önemli bizim için. Yani biz bunu katana çeşidimizde görüyoruz yani. Gerçekten çok önemli bir çeşit. <coughs> Bak, bakın şöyle gelin. Bak.
5 tane kademe var mı onu sayalım.
Şuraya bakın.
Şu hasatı geç kalmış bir.
Geç kalmış bir çeşit.
Evet, bunu sayma. 1, 2, 3, 4, 5 çiçek.
Evet, evet. 2, 3, 4, 5.
Yani hepsi var.
Evet.
Bir dalda bu.
Evet, bir daha.
Evet.
Ya bir patlıcanda aradığımız çeşit bu yani.
Gerçekten tebrik ederim abi. Çok güzel bir çeşit. Aynen öyle.
Vallahi teşekkür ederim. Çok sağ olasınız Abdullah Bey.
Aynen öyle. Hı-hı.
Yani yine görüyorsunuz. Meyve kalitesini bozmadan geliyor.
Evet. Aynen. Bülent abi az önce sıcaklarla ilgili bahsetti. Sıcaktan ötürü su stresine giriyor bitki. Oradan renk açıklığı neden olur. Onunla ilgili de biz şu ana kadar dediği gibi 42 dereceleri gördük. Şu ana kadar hiçbir renk açıklığı olmadı. Bitki su stresiyle alakalı bir sıkıntı yaşamadı. Evet, görüyorsunuz bu kebaplık normalde bunun burası açılması gerekiyor.
Kebap. Bunun morarması lazım, yeşil kalması lazım.
Evet, morarması lazım.
Çok şeydi. Hasadı gecikmesine rağmen renkte açılma olayı yok. Renk kalitesini hala koruyor, bozmuyor kendini.
Hı hı. Evet, bozmuyor kendini.
Ve asıl bir de önemli olan patlıcanı da kırabilirsek tabii.
Bıçak vardı bende ama verdim size.
Şu olay, çiçeklenme olayı.
Buyurun.
Çekirdeklenme olayı, çiçeklenme diyorum. Çekirdeklenme olayı.
Yaklaştırayım.
Evet. Bu hasadı bayağı bir gecikmiş kebaplık dediğimiz bir patlıcan. Patlıcandaki çekirdek olayına bakarsak hemen hemen yok gibi bir şey. Kendini korumuş, gözlemlemiş yani. Şöyle diyelim.
Hı hı. Normalde bunun çekirdekten gözükmemesi lazım eti.
Evet. Gözükmemesi lazım. Daha çok çekirdeğin olması lazım.
Evet. Hı hı.
Meyve eti kalitesi, sünger dokusu ve çekirdek yapısıyla gerçekten çok çok kaliteli bir çeşit. Raf ömrü gayet uzun bir çeşit. Hemen pörsüme yapmıyor. Bunu da birçok kez test ettik. Zaten dokusuna baktığım zaman sıkı bir dokusu vardır. Çeşit kendini belli ediyor.
Bu konuyla ilgili iki kelime söyleyeceğim. Bunu tüketen halcilerle, yani satan halcilerle görüştük.
Hı hı.
Kızartması, yemesi diğer çeşitlere göre daha iyi olduğunu söylediler.
Evet, lezzet farkı da var.
Ve bir de bu şu andaki içine açtığımız patlıcanın hasat süresi çok önceden yapılması gerekiyordu.
Çok çok öncesinden, 2 hafta öncesinde yapılması gereken
Evet, ona rağmen şu andaki çekirdek evini görüyorsunuz. Çekirdekleri az ve ufak.
ufak. Güzel bir çeşit.
Evet Bülent abi, devam edelim. Şöyle de bir durum var abi. Yaprakları biraz daha sert olduğu için kırmızı örümcek olsun, trips olsun çok fazla zarar vermediğini ben gözledim.
Yani, tabii onu da görüyorsun.
Evet, onunla ilgili de hani
Yaprak ayası zaten hani çeşitleri ayırırken yaprak ayası ne kadar geniş ve sert olduğunu, yani daha palazlı olduğunu görürsün zaten. Dediğin gibi de yaprak ayası gerçekten sert. Yani yaprak bitki yapısı, bitki gücüyle birlikte kendini çok belli ediyor.
evet.
Ya bu yaprak genişliği falan çok güzel.
Evet, yani insanın akciğeri nasılsa bitkideki akciğer de yapraklarıdır.
Hı hı.
Yaprak ne kadar çoksa, ne kadar sağlıklıysa meyvesi de gördüğünüz üzere o kadar kaliteli geliyor.
Evet. Bitki yapısından belli oluyor zaten. Çeşidi ayırabiliyoruz yani.
Evet.
Bu katana diyebiliyoruz yani. Bitki tarlaya girdiğimizde bitki yapısı çeşidi kendini ayırt ediyor.
Evet. Aynen öyle.
Ve gerçekten çiftçimize iyi bakmış.
Hı hı, eline sağlık.
Çiçeklenme çok güzel devam ediyor. Hani hala çeşit devam ediyor.
Abi bir de şu var.
Sanırım burada çok verim alacaktır yani.
Evet. Ben zaten arazi dolaşıyorum boyuna. Yoz çiçek olayı var patlıcanda. Gerçi bunda da var.
Evet, evet.
Ben burada dikkatimi çeken nokta şu anda göremedim ama yoz çiçekten bile daha kaliteli meyve çıkıyor.
Evet. O geçenki videomuzda da görmüştük mesela.
O da çok önemli bir nokta.
O yoz çiçekten kalitesiz meyve çıkarmıyor.
Evet.
Yamuk yumuk meyveler çıkıyor. Bunda o meyve bile düzgündü.
Evet, yoz çiçekte bile. O da çok büyük bir etken.
Yani toplayıp kasaya koyabiliyorsun yani. Aynen. Gerçekten hoş, güzel.
Evet. Kesinlikle 2025 yılı için üreticilerimize tavsiye ediyoruz. Sadece Bursa Orhangazi bölgesi değil, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde.
Kesinlikle. Bütün bölgelerde, biz bunu çeşitli bütün bölgelerde denedik.
Evet, onu da konuşalım abi.
Çeşidin adaptasyon kabiliyeti o kadar yüksek ki bölgelerin sıcaklıkları, toprak yapıları, işte pazarları falan çok değişik. Ama biz genel bölgede baktığımızda üstünde durduğumuz verim, meyve kalitesi ve bitki gücü hemen hemen her yerde aynı özellikteydi. Bu da şunu demek istiyoruz. Demek ki çeşidimizin adaptasyon kabiliyeti çok yüksek. Her toprakta, her bölgede aynı randımanı verebiliyor. Aynı özellikleri gösterebiliyor çeşit. Bu da bir avantaj.
Kesinlikle abi. Bizim bu Orhangazi bölgesinde bu çeşidi 3. sene artık gönül rahatlığıyla herkese tavsiye ediyoruz.
Evet. Emin olduğumuz bir yıl.
Evet, emin olduğumuz çünkü
Yani çeşidimize, üreticimizin kafasında soru işareti kalmadı. Çünkü üreticimizin kafasında soru işareti kalmadı. Acaba nasıl olur? Ekersem işte meyvesi düzgün olur mu? Sıcaklara gelmez mi? Verim nasıl alırım? Sorularının hepsinin cevabını çeşit arazide kendini verdi. Verimde, tutumda, kalitede çeşit kendini ispatladı.
sıcak zamanda da gördük, soğuk zamanda da gördük, nemli zamanda da gördük.
Tabii. Ya bu sene aşırı sıcaklar oldu. Yani bu sene normalin üstünde sıcaklar oldu.
Evet.
Ki ona rağmen yani çeşit evet.
Evet, kötü senede bile bakar mısınız? Evet.
Yani şu yani gayet başarılı bir büyüme. Uzatıyor meyve kendini. Yani takoz da yapmıyor.
Takoz da yapmıyor abi.
Yani böyle bombe yapmıyor.
Evet.
Yani ampulleşmiyor. Uzatarak geliyor ve içini doldurarak geliyor. Yani bu hem fabrikaya hem sanayicilere, gözlemelikçilere, kasaya, Bayrampaşa'ya, <laughs> hale gayet gel. Yani hangi niyete girerseniz o niyette ürününüzü satabilirsiniz. Yani ve geliyor bunlar. Çok güzel. Şuraya bakın.
Aynen öyle.
<coughs> Bakın. Gayet güzel. Gayet başarılı.
Bülent abi buraya kadar geldiniz. Zahmet verdiniz.
Vallahi yok.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu videoyu bekleyen takipçilerim vardı.
Güzel şeyler.
Özellikle yazdılar.
Evet.
Biz bununla ilgili bu sene Allah ömür verirse soğuk dönemde Eylül ayından sonra Eylül ayı içerisinde de tekrar bu arazide Katana'yı inceleyeceğiz.
Tabii.
Ağustos'un 21'i şu andaki durum bu.
Evet. Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten güzel bir arazi. Gördüğümüz bütün araziler hemen hemen birbirine benziyor. Eylül ayında da biz bunu biliyoruz. Daha öncesinde Eylül ayında da hiç sıkıntı yaşamadan havalar serinlediği halde bile meyve tutumu devam ediyor ve kalitesini devam ettiriyor. Teşekkür ederim ben.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim.